Bebek e, bu dönemde nasıl beslenmelidir? Bir kere beslenmede çok büyük bir değişiklik yapmayacağız. Eğer anne sütü alıyorsa anne emzirmeye devam edecek. E, belki emzirme e, sürelerini biraz arttırabiliriz. Yani daha sık emzirebilir anne. Çünkü e, normalden birazcık daha fazla sıvı alma, alınması genelde tavsiye ediliyor. Onun için beslenmeyi eğer sadece anne sütü alan bir bebek söz konusuysa eskisi gibi devam edeceğiz. Eğer anne sütü dışında da başka yiyecekler almaya başlamış bir bebek, ek besinleri alan bir bebek söz konusuysa yine aynı şekilde devam edeceğiz. Burada tabii başka çocuklarda olduğu gibi tek taraflı beslenmeyi hiç istemiyoruz. Dengeli bir beslenme, yani bütün yaşına uygun besin ögelerinden çocuğu alacak şekilde doğru düzgün beslemek gerekir. Ha, bütün bunları yaparken de böyle çok aşırı paniğe kapılıp çocuğu çok aşırı beslemek, e, işte e, yaşına uygun olmayan bir takım yiyecekleri yedirmeye çalışmak falan, bunlar son derece de e, yanlış şeylerdir. Çok sakin kalarak çocuk doktorunun önerdiği şekilde normal bir çocuk nasıl besleniyorsa öyle beslenmeli. Süt çocuğuysa D vitamini mutlaka almalı. Belki yanına biraz C vitamini eklenebilir mi? Olumlu etkilerinden söz ediyorlar. E, çinko takviyesi gerekir mi? E, yine e, özellikle erişkin çalışmalarından bazı e, çalışmalarda çinkonun yararlı olabileceğini düşündüren e, veriler var. Ama buna böyle e, takıntılı bir şekilde e, işte çocuğa vitamin yüklemek, bir takım başka mineralleri yüklemek, bunlar çok doğru değil. Özetle e, normalde bir çocuk nasıl besleniyorsa e, bu hastalık süresince de benzer şekilde beslenmeye devam edilmeli.